Merhaba, bugünkü analizimizde masaya INFO Yatırım'ı yatırıyoruz. Şirketin 2025 yılındaki 9 aylık performansını inceleyeceğiz ve o uzun raporu sizin için 5 dakikada anlaşılır net bir finansal check-up'a dönüştüreceğiz.
Peki onlarca sayfalık bir rapor 5 dakikaya nasıl sığar, değil mi? İşte işin sırrı da tam burada. Gürültüyü bir kenara bırakıp sadece kilit sinyallere odaklanacağız. Adeta şirketin bir finansal röntgenini çekeceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. Yol haritamız oldukça net. Önce INFO Yatırım kimdir sorusuyla başlayacağız, sonra rakamlara dalıp finansal karnesine bakacağız, ardından stratejik hamlelerini ve yatırımlarını inceleyip potansiyel riskleri ve yönetim yapısını masaya yatıracağız, en sonunda da genel bir sağlık teşhisi koyacağız.
Evet, ilk durağımız INFO Yatırım kimdir? Yani analiz ettiğimiz bu şirket tam olarak ne iş yapar bir tanıyalım.
INFO Yatırım, 1990'dan beri piyasada olan Türkiye sermaye piyasalarının en köklü ve tecrübeli oyuncularından biri. Yani piyasanın duayenlerinden diyebiliriz. Geniş yetkili aracı kurum statüsüyle de sektörde hemen hemen her alanda faaliyet gösterebiliyor.
Yani şöyle düşünün, hem sizin gibi bireysel yatırımcılar hisse alıp satabiliyor, hem de dev şirketler gelip buradan finansman sağlıyor. Portföyünüzü de yönetiyorlar, yurt dışına yatırım yapmanıza da olanak tanıyorlar. Kısacası tam teşekküllü bir finansal süpermarket gibi çalışıyorlar.
Şimdi gelelim en can alıcı kısma, rakamlara. Bakalım şirketin finansal sağlığı, karnesindeki notlar bize ne anlatıyor? İlk olarak varlıklarındaki artışa bir bakın. 2024 sonunda 16.2 milyar lirayken 9 ayda neredeyse 20.8 milyar liraya fırlamış. Bu şirketin büyüdüğünü gösteren çok net bir işaret.
Ve bu büyüme kâra da yansımış, hem de nasıl. Sadece ilk 9 ayda tam 2.47 milyar lira brüt kâr üretmişler. Oldukça güçlü bir rakam bu. Peki, bütün bu operasyonun sonunda kasada ne kalmış? İşte en alt satır, yani net sonuç, 598,5 milyon liralık bir net dönem kârı.
Ama durun, bu rakam tek başına bir şey ifade etmeyebilir. Asıl hikaye geçen seneyle karşılaştırdığımızda ortaya çıkıyor. Bakın net kar tam %650 artmış. Evet, yanlış duymadınız, %650. Bu inanılmaz bir sıçrama demek. Peki bu muazzam kar rakamlarının arkasında ne var? Şirket hangi adımları atmış da bu sonuca ulaşmış? Gelin şimdi stratejik hamlelere ve yatırımlara bakalım.
2025 şirket için bir dönüşüm yılı olmuş adeta. Bir yandan bazı şehirlerdeki ofislerini kapatarak daha verimli, belki de daha dijital bir yapıya geçiş sinyali veriyorlar. Diğer yandan da bakın 500 milyon liralık dev bir bono ihracı var. Yönetim kuruluna yeni bir isim katılıyor. Yani bir yeniden yapılanma söz konusu.
Ve bu stratejinin kalbinde de Hedef Yatırım Bankası yatırımı duruyor. INFO bu bankaya sadece ortak olmakla kalmıyor, sürekli sermaye enjekte ederek onu büyütüyor. Bu, biz bankacılıkta varız ve daha da büyüyeceğiz demenin en net yolu. Şimdi, her check-up'ta olduğu gibi sadece iyi haberlere değil, dikkat edilmesi gereken noktalara yani risklere de bakmamız lazım. Yönetim yapısı nasıl? Potansiyel riskler neler? Şirketin sahiplik yapısı da ilginç. Hisselerin %43'e yakını halka açık, yani borsada işlem görüyor ama ana kontrol %55'ten fazla bir payla Hedef grubunun elinde. Bu da stratejik kararların kimin tarafından alındığını bize net bir şekilde gösteriyor.
Riskler demişken şirketin 2025 karnesinde bazı idari para cezaları da göze çarpıyor. Bunlar sektörün düzenleyici kurumu olan Sermaye Piyasası Kurulu yani SPK tarafından kesilmiş cezalar.
Ekranda gördüğünüz rakamlar yıl içinde ödenen çeşitli tutarları gösteriyor. Bu tür cezalar şirketin operasyonel süreçlerindeki uyumunu anlamak adına yatırımcıların dikkatle takip etmesi gereken bir konu.
Gelelim biraz daha teknik ama çok önemli bir konuya, rasyolara. Şimdi cari oran birin biraz üzerinde, bu olumlu. Yani şirket kısa vadeli borçlarını çevirebilecek güce sahip görünüyor ama kaldıraç oranına dikkat, 0.87. Peki bu ne demek? Varlıklarının çok büyük bir kısmını, neredeyse %87'sini borçla finanse ediyor demek. Bu hızlı büyüme için kullanılan bir strateji olabilir ama aynı zamanda riski de beraberinde getirir.
Evet, tüm bu verileri bir araya getirdiğimizde şirketin genel sağlık durumu hakkında nihai teşhisimiz ne olacak? Haydi toparlayalım. Özetle tablo şu. Bir yanda inanılmaz bir kar büyümesi, artan varlıklar ve akıllıca görünen bir bankacılık yatırımı gibi güçlü kaslar var. Diğer yanda ise idari para cezaları, yüksek borçluluk oranı ve şube kapatmaların getirebileceği belirsizlikler gibi dikkat edilmesi gereken tansiyon noktaları bulunuyor.
Ve bu tablo bizi kilit bir soruya getiriyor. INFO Yatırım'ın bu hamleleri, yani fiziki şubelerden çekilip bankacılığa bu kadar odaklanması, geleceğin dijital ve daha karlı finans dünyasına yönelik cesur bir adım mı, yoksa yüksek kaldıraçla oynanan riskli bir kumar mı? İşte bu sorunun cevabını şirketin önümüzdeki dönemde atacağı adımlar gösterecek.